Şöyle bir yumurtlasa da yumurtasını çeksem diye bekliyorum ama inşallah bize o görüntüyü verir. Hadi bakalım genç. Şöyle bir izleyenlere güzel bir görüntü olsun inşallah. Biraz daha bekleyelim bakalım. Çıkacak mı bir şey? Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yeni bir video ile beraberiz inşallah. Arkadaşlar bugün küçük bir bilgi vereceğim sizlere. Daha doğrusu çoğunuz biliyorsunuzdur aslında ama yine video ile beraber hem sohbet etmiş olalım hem de bir bildiğimiz bir bilgiyi daha sizlerle paylaşalım istedim. Şimdi burada biliyorsunuz 30 adet masvam var. Daha kaç gün oldu koyalı? Üçüncü günü falan. 3 gün falan oldu ekleyeli. Bir tane dişim vardı. Geçen videoda bahsetmiştim. Ağzı dolu olan. Bugün inşallah bir tane daha dolu fark ettim. Bunun arkadaşlar üreme ile ilgili dekorun aslında bir önemi olup olmadığı hakkında sizlerle sohbet etmek istiyorum bu videoda. Şöyle bir şey yaptım. Bakın önceden burası kayaydı. Full kayaydı. Şuraya bir tane aşk küpü ekledim. Bir erkeğimiz var. Şurada dolanan. Bu küpü sahiplendi gördüğünüz gibi. Deli divane gibi şu anda dolaşıyor. Bütün hazır olan dişileri bakın buraya çekmeye çalışıyor. Evde bir akvaryumunuz varsa arkadaşlar ve üretim olarak aşırı bir üretim <laughs> düşünmüyorsanız şahsen böyle mağara tarzında yerler yapmanız sizin yararınıza olacaktır. Çünkü balık orada istediği gibi hareket edebiliyor. Hazır olan dişiyi bakın görüyorsunuz. Kimseyi de fazla yaklaştırmıyor. Hazır olan dişiyi oraya çekmek suretiyle de rahatlıkla ağzını dolduruyor arkadaşlar hayvan. Bunun bir kötü dezavantajı var. O da nedir? İşte balık yakalarken bütün uyanıklar bu küpün içine veya mağara olarak yaptığınız ne varsa artık onun içine kaçıyor. O da bir balığı yakalarken bayağı bir zahmete girmenize sebep oluyor. Artı bir de kum, dekordu, bilmem neydi karıştırdığınız için dipteki nitrat falan açığa çıkıyor. Tabi bizler şöyle şuradan göstereyim. Fazla dekor koyamıyoruz. Niye koyamıyoruz? Çünkü hani üretime çektiğimiz için balıkları devamlı içeriden balık yakalıyoruz, kusturuyoruz, bırakıyoruz. Ve bunu yaparken de fazla akvaryumu kurcalayıp balıkları da strese sokmak istemiyoruz. Ya şurada görüyorsunuz bir boru var. Sampın gider borusu. Su gidiyor oradan aşağı.
Yani oraya bile, şu köşeye bile tam olarak şöyle göstereyim. Şu köşeye bile balık saklanıyor. Kepçeyi buradan vuruyorum, bu tarafa kaçıyor. Oradan vuruyorum, buraya. <laughs> Ya adam bizim sinirlerimizle oynuyor resmen. Yani balık deyip geçmeyin bir kere. Gerçekten çok zeki hayvan bunlar. Ona emin olabilirsiniz. O yüzden genel olarak mağara tarzında mağaralı güzel bir erkeğin bölge yapabileceği alanlar yapabilirsiniz eğer. Eğer zaten bir de şu var. Hani yumurta toplamış olan balığı kolay kolay engelleyemezsiniz yumurta dökmesini. Çünkü zamanı geldi mi o illaki bir yerde erkekle buluşup yumurtayı dökecektir. Ama tabii ufak tefek balığın da yerini sevmesi, dekorunu sevmesi, bunların hepsi de size bir artı getirir arkadaşlar. Vallahi ufak ufak böyle bazen değişiklikler yapıyorum akvaryumda. Biliyorsunuz burayı yeni kurduk. 2-3 ay oluyor. Dekorda işte balıkların nasıl rahat edebileceği bir şekil varsa o şekilde işte taş koyuyorum. Taşı kaldırıp küp koyuyorum. Tabii bu çiftleşmede şu da var arkadaşlar. Bazı kardeşlerimiz soruyor. İşte Sefa abi balık aldım. Herhangi bir çiftleşme olmuyor veya dönüyorlar. İşte herhalde ağzına yumurta alan balık olmadı vesaire gibi. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bazen mesela bu erkekten ben şüpheleniyorum. Güzel kovalaması falan iyi ama mesela içeri giriyor. Çiftleşmeye gelen balığı çok takip ettim. Dolduruyor illaki ama genelde hep böyle bırakıp dışarıda, yani gözü dışarıda hale. Mesela öyle bir şey de olabilir. Hani erkek de tam döllemeyi yapamıyor olabilir. Bu sefer ne oluyor? Pasif oluyor erkek. Çok kişi de var bu. Ne yapıyor? Biraz daha baskın erkek arıyor döllemeyi yapması için. Tabii burada yumurta almada erkeğin de gerçekten rolü aşırı derecede fazla. Hani dişinin karnına vurdu mu yatıracak hayvana, böyle bırakmayacak alana kadar o yumurtayı. Bunlar da yavru almanızda gerçekten önemli bir rol oynuyor arkadaşlar. Erkeğin de aktif olması, gerçekten güzel bir şekilde dişiyi doldurması yavru alma konusunda bir faktördür. Bunu da unutmayın. Tabii ikinci faktör de dişilerin yumurta vermeye hazır olması arkadaşlar. Hem gezelim hem sohbet edelim. Hatta istiyorsanız şöyle ufak da bir balıklarımız güzel. Masva candır ya. Masvadan zarar gelmez arkadaşlar maşallah. Gelin bakalım biraz da şöyle yemleyelim.
Balık çok olunca hangisini çekeyim? Vallahi karıştırıyorum ya. Ama masfanın öyle bir şeyi yok arkadaşlar. Ürkme mürkme. Rahat hayvan. Ha. Gelin bakalım canlar. Genelde niye masva diyorlar ilk beslemede? İşte bu yüzden. Yani hayvan alışık oluyor. Bu arada attığım yemi de göstereyim sizlere. Tropical'in 3 algı arkadaşlar. Genelde bu yemi kullanıyorum ana yem olarak. Şu şekilde ağzı kapaklı güzel turşu bidonuna iyice ağzını kapatıyorum. Hava da almasın diye. İyice, iyice sıkalım ağzını. Genelde Tropical 3 algıya benim ana yemim arkadaşlar. Onu kullanıyorum. Güzel oluyor. Genelde ilk başlayanlar masva besler. Telefonu düşürmeden buradan çekebiliyoruz mu acaba? Yani suyun netliğini göstermek istiyorum size de. Ama şu dalga motoru falan olduğu için biraz dalga yapıyor. Tam belli olmadı galiba. Genelde ilk besleyenler masva besler. Niye? Daha çok sosyal hayvan, rahat hayvan. Gördüğünüz üzere biraz da kalabalık olursa kendini rahat hisseder. Yavru verimi daha kolaydır arkadaşlar. Buradan trop besleyenlere de kısa bir bilgi vermiş olalım. Yavrusu ucuzdur. 5 lira, 10 lira türüne göre, boyuna göre, kalitesine göre değişir. Beslenebilecek bir hayvandır. Tavsiye ederim masvayı arkadaşlar. Buradan da yavru aldım arkadaşlar. Yaklaşık 10 adet. Kusturma videosunu da çekmedik ama o da bizim ayıbımız olsun. Gerçekten güzel hayvanlar yani şeyi güzel. Şu alt kısımlardaki kırmızılık bunların özelliği arkadaşlar diyelim. Arkadaşlar bir diğer yöntemde mesela şöyle bakın köprü diyebileceğimiz, köprü diye tabir ettiğimiz bir yöntem. Bu şekilde de genelde erkekler troplarda özellikle bu köprünün altına giriyor. Buraya kimseye yaklaştırmıyor. Burada zaten bir 4 falan gibi bir dişi dolu şu anda. Nikola Kaiser arkadaşlar bu balıklar F0. Bu şekilde de bir dekor yapabilirsiniz. Bu da erkek olarak balığın, erkek balığın gerçekten ilgisini çekiyor. Çünkü çok şahit olduk. Mesela şu dişimiz dolu.
Burada da bir adet küp var. İşte kaya ve de köprü şeklinde denedim. Bu şekilde de erkeğin bölge yaptığını gördüm arkadaşlar. Köprülerde köprünün altına doğru girerek orada dişiyi çekip orada yumurtladığını da gördüm. Bunu da göstermiş olayım sizlere. Mesela buradaki akvaryumumda sadece 2 adet küp var. Bir erkek bu, bir erkek de şurada. Hatta burada da bir dişim, geçen videoda da söylemiştim, doldu. Nerede o arkadaşımız? Hemen bulayım sizlere. İşte şu. Bayağı da güzel almış. Tahminime göre bir 10-15 tane yavru rahat çıkacaktır. Yani onu geçer diye tahmin ediyorum. Yine mağara tarzında yaptım arkadaşlar burayı da. Burada da erkekler bölge tuttuğu için bakın farkındaysanız dişiler hep ortada. Çünkü sağa gitseler o erkek, sola gitseler öbür erkek, rahat vermiyor hayvanlara. Bu şekilde mesela bana rahat oluyor. Şöyle rahat oluyor. Hasta olan şu anda balık yok. Bu tankta üreme de yerinde. Yavru da alıyorum ilangilerden. Balık yakalarken de çok zor olmuyor arkadaşlar. Her şey şu anda yerli yerinde. Şöyle bir şey olabilir. Biraz daha böyle burayı belki ileride, yani şimdi değil ama biraz daha dişi takviyesi yapabilirim. Dişi takviyesi yaparsam kalabalık olursa biraz daha hayvanlar rahat edebilir. Hatta ortaya da bir anubias gibi tarzında bir bitki koyabilirim. İşte bunlar mesela bazı arkadaşlar soruyor. Bazı şeyler arkadaşlar tamamen sizin yeteneğinize kalmış. Bir deneme yanılma yöntemine kalmış bir şey. Her balık her akvaryumu sevecek diye bir kaide, bir kuralımız yok. Mesela burada golden kazumbalarımız var. Buraya aldım arkadaşlar. Buradaki masvaların yerine. Bir tane dişim doldu zaten. Buralarda bir yerdedir. Tam olarak şu an bulamadım da. Yani şurada arkaya doğru giden bir adet balığımız var. Şöyle göstermek gerekirse evet. Burada bir tane dişimiz doldu. Erkek çalışıyor. Burada da sadece 3 adet kaya var mesela. Hepsinde farklı farklı. Aslında hemen hemen aynı ama dediğim gibi hepsinde farklı şekilde. Birinde bir kaya var, bir küp var, birinde komple küp var. Dekor olarak farklı farklı deniyorum arkadaşlar. Sizler de deneyebilirsiniz. Akvaryumunuzdaki dekorun balığa üremesi bana göre fark ediyor. Eğer ki erkek bölgesini tam seçemediyse bu da ne yapıyor? Üremeye bayağı bir etki ediyor arkadaşlar.
Bunlar zaten akvaryumu da yeni koydum bunları. Biraz daha adapte olacaktır inşallah yakın zamanda. Mesela Blue Point'lerin akvaryumunda, Blue Point'lerde de yine sadece iki tane kaya var. Sayı da fazla yok. Bir erkek var arkadaşlar. O da çok şükür çalışmakta. Bir tanesi burada şu anda dolu. Balık rahat ettikten sonra bir problem olmuyor arkadaşlar. Yani dekoru çok kalabalık yapmak da eğer yavru almak istiyorsanız ne yapıyor? Sizi biraz uğraştırmıyor. O yüzden aşırı derecede kalabalığa da şahsen bana göre gerek yok. Ama yok, ben yani yavru almasam da olur, zevkine bakıyorum derseniz de bu şekilde kayalardan güzel mağaralıklar oluşturursanız dişi balık orada kendine mutlaka yer yapar ve ondan sonra yavrularını oraya bırakır arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Mesela burada bir erkek çalışıyor işte. Tabi dişi hazır olacak, dökmeye başlayacak yumurtasını. Bu böyle bu şekilde döngü devam edecek. Sizin nasibinize <laughs> güzel bir de görüntü oldu arkadaşlar. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Canlı canlı kaydını alalım. Evet. Dediğim gibi yani balığın formunun da güzel olması lazım arkadaşlar. Yavru alabilmek için en önemlisi o. Yani dekordan ziyade balığın formu güzel olacak. Karnı tok olacak. Hayvanın yediğiyle dışkıladığı güzel olması lazım. Çünkü hayvan zaten bunlarda sorun olan tek şey bloat. Bloat'ta ne oluyor? Hayvan yiyor ama dışkılayamıyor. Bu da ne yapıyor? Hayvanı iyice stres sokuyor, güçten düşürüyor. Bu da balığın ölümüne neden oluyor. Çok aşırı derecede olmamakla birlikte tabii ki balığı düzenli bir şekilde güzel bir yemlemeyle önce forma sokmak gerek. Daha sonra da bu şekilde artık zamanını beklemek gerek diyelim. Her şey balığa bağlı. Bazen siz ne kadar da uğraşsanız, ne kadar da didinseniz Rabbim nasip etmediyse etmiyor. O da artık biraz da bu balık işi bana göre şans işi arkadaşlar. Yani bazıları çok şanslı oluyor. Yani küçük akvaryumda yavru alanlar var. <laughs> Mesela çok öyle var arkadaş. Ama büyük akvaryumda da balığını hasta edip öldürenler de var. Biraz şans, biraz bilgi, bu balık işi bu şekilde gider kardeşler. Evet, bugünlük videomuzu da noktalandıralım. Şöyle güzel bir görüntüyle noktalandıralım Blue Point'lerimizin. İnşallah bu hayvan da hazır gibi tüpçüğünü açmış. Ya bugün şu anda ya da <laughs> yarın artık bir dişimiz daha doldurur. Fazla da rahatsız etmeyeyim hayvanı. Çünkü bayağı bir tüpçüğü açılmış artık. Yani formunu göstereyim size, bakın. Dişimiz burada.
Şöyle bir yumurtlasa da yumurtasını çeksem diye bekliyorum ama inşallah bize o görüntüyü verir. Hadi bakalım genç. Şöyle bir izleyenlere güzel bir görüntü olsun inşallah. Biraz daha bekleyelim bakalım. Çıkacak mı bir şey? Galiba oluyor. Olmadı. Ya da biz mi kaçırıyoruz? Evet. İşte bu işin zevki burada arkadaşlar. Hadi bakalım, sizi rahat bırakalım. Videoyu da burada blue pointlerle noktalayalım arkadaşlar. Dediğim gibi dekor olarak yavru alma öneminiz yoksa kayalık yaparsanız daha iyi olur. Kalabalık gruplar halinde tropheus bakarsanız iyi olur. 12, 13, 15, 20 hayvanı rahat eder. Formunu yakalarsınız. Her balık yavru verir arkadaşlar. Tabi biraz da beklemeniz, hayvanın oraya alışması lazım. Bunu da unutmayın. Yani 10 gün, 15 gün, 1 ay gibi bir süreler alamaya da bilirsiniz. Biraz sabredin. Mesela bunlar 2-3 haftayı geçmiştir. Yeni yeni işte gördüğünüz gibi yumurtaya dönüyor. Tabi bakımla, akvaryuma alışıp, suya alışıp, bana alışmalarıyla birlikte. Sizler de acele etmeyin. Dekorunuzu ve balığınızı ona göre seçin. Kanalıma abone olun. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize iyi hobiler arkadaşlar.